Günaydın Türkiye ya. Bugün cuma. Fena bir idman geliyor. Bugün ön kol, arka kol, karın. İki kişiyiz. Ondan sonra dünkü bölüm çok uzun oldu. O yüzden direkt scooter'dan devam ediyorum. Kahvaltı yine yumurta ve sonra güne başlıyoruz. Spora gidiyoruz şimdi. Gitmeden önce bugünün tarihi 28 Şubat. Her güne bir yasa kitabından 28 Şubat'ı açıyoruz ve günün tavsiyesini fırlatıyorum size. Bıçak ustaya gider. Hadi bakalım. İşte adam gibi aslan kardeş istifa etti ve shortslarımı yapmaya başladı. Bu iş olacak galiba. Hı?
Olacak olacak.
Kahve yap kendine, ben spora gidiyorum. Yağmur, çamur, kar. Selamünaleyküm. Günaydın abi.
Onur ne oldu yine gelemedi?
Ha?
Onur gelemedi.
Vallahi hiç bilgim yok ki.
Pas diyen ölür ha.
Pas diyen ölür.
Günaydın aşkım.
Günaydın abim. Ekildik. Üzgünüz. Ekildiğimiz için. Ama basmaya devam. Gelmeyen kaybeder abi. AĞAÇ yapraktan sıkılmış sonbahar bahane beyler. 16 günde göbeği eritti. Bir form görebilir miyiz? Rica ediyorum. Abartmayacağım. Ananı avradım. <laughs> Bir şey kapşonunu çıkar abi. Sadece bir şöyle sık kendini. Aynen. Çak. 16 gün. Çok değil, 16 gün benimle birlikte. Yaşıtlarına, yani sen de gençsin de anladın sen beni.
Evet, anladım.
Yaşıtlarına ne öneriyorsun? 16 günde göbek gitti. Bir şey.
Yapsınlar bunu ya. Sporu yapsınlar ya. Hele böyle bir hoca eşliğinde.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Boku yedik.
Daha bekle yazı seyret.
<laughs> Hiç giyinmeyeceksin mi?
Sıfır hep atlet.
Abiler bakın, evleniyorsunuz. Ondan sonra karı dırdırından testosteronunuz düşüyor. Sonra depresyon, göbek filan. Boş verin yani, spora gelin yani lütfen. İşte o göbeğin 16 günde gitmesinin nedeni böyle ara hareketler diye yorumladım. Bilimi yanılttı. Bilimi yanıltan adam.
Her hareketi yapın. Ara yok. Devam.
Hep bir üstüne koyun.
Hep devam. Hep hep.
Aynen. Böyle standartlarda da getirdim. Artık böyle haftada bir falan yiyebilirsin. Bu kata ilk defa geldim. Harbi güzelmiş. Şurada leg raise yapacağız. Sonra finish sabah 10. İşlerimize devam. Harbi site çok güzel ya. Gel abi. Çok güzelmiş burası.
İşte çabalarımızın karşılığı. Adam gibi adam yetişmiş. Helal olsun ya maşallah. Çok güzel duruyor ya. Kolay gelsin. Ben edit yapacağım. Dünkü video çok uzun da.
Gel gel izlesene be.
Ekipten atarlar mı bizi acaba bir vlog için? Adam tekme attığında girmesi lazım müziğin.
Ayarlayacağım ayarlayacağım.
Kendimi görmekten sıkıldım arkadaşlar. Kendimi görmekten sıkıldım. Seviyorum ama güzel bir şey. Ama 30 gün challenge bitince bakmayacağım yani, bir 5 gün herhalde, bilmiyorum.
Reels'ı birisinin kişisel kendi tercihi.
Minik bir hatırlatma. Kaan abiyle birlikteyiz arkadaşlar.
Evet.
Benim için... Aa, Buğra da geldi. Çok tarz bir çocuk ya.
Harika.
Kaan abiyle birlikteyiz. Müthiş bir tane çekim yapacağız. Onu planlıyoruz şimdi. Toplantı yerimiz tabii ki Çakır Büfe yani. Daha iyi bir yer olabilir mi?
Şaka mı? Yok.
Yok.
Olamaz.
Aynen.
Merhaba kardeşim.
Gel kanka. Adam motoru da yaptırmış. Maşallah. Kaplamalar falan 10 numara. Çok güzel duruyor. Yaz kış demeden motorda akıyor. Abi bize bir motorunu anlatır mısın az bir şey?
Anlatamam. Ama yaşatabilirim.
O zaman arkana mı bineceğiz?
Arkama binebilirsin.
Eve gidene ama benim skuterım var ya. Neyse onu sonra yaparız.
Sen de bana bir scooter havası yaşatırsın o zaman.
Scooter zor.
O zor mu?
Zor. Sadece şeyi anlatır mısın? Kaplamaları nereye yaptırdım ben merak ettim.
Orijinal.
Nasıl orijinal ya? Seni etiketleyip attılar ya bir şeyler.
Evet.
Story attılar ya, ne yaptırdın?
Tamam yıkama.
Ulan bir saattir anladım.
Birçok hareket çıkartabilirsin. Ya işte mesela barla işte shoulder press yapacak çok fazla açım var. Şimdi stüdyoda alan dar, dumbbell var, box var, bike var.
Ümraniye'de kreatiflik koktu. Bakayım.
Tabii squat.
Çok severim kendisini.
Beklemede kalın arkadaşlar. Aynen bu. Beklemede kalın.
Videonun başı böyle başlıyor falan, kafayı yersin.
Beklemede kalın.
Bugün çekime devam edecektim de 2 dakika haberlere bakayım dedim. Normalde vaktim olmuyordu. Modum acayip düştü malum konu yüzünden. Ne hissedeceğimi ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Doğru gelmiyor. Neyse bu kadar yani, başka bir şey demeyeceğim. Fotoğrafları editleyeceğiz. Geçen gittiğimiz çekimdeki Four Seasons'taki. Şimdi fotoğrafları editleyeceğim. Öyle kapatırız günü. Moralim bozuk dedim. Annem dedi ki bunu yap. Kafan dağılır dedi. Mantıklı.
Ben bile şey yapmayayım dedim.
Zeytinyağı ve tereyağı ekledik. Su ekledik. Kavuruyoruz.
Kavurdum.
Kavurdum zaten. Suyu <laughs> ekledik. Kısa bir yemek videosu arası. Ben şimdi fotoğrafları düzenleyeceğim. Bir de ekibin title'larını yazıp benim web sitemde paylaşacağım için title'larını yazmamız gerekiyor. Ben sana yaptığımız görevleri söyleyeyim. Sen bize title'ları söyle, olur mu?
Tabii, elbette. Görevleri bana söyle, ben de uygun title'ları önereyim. Hazırım.
Ekiple firma arasındaki iletişimi sağlayıp ekibi koordine ve organizasyonu sağladım. Onun dışında sürekli sahada yönetim tarafındaydım daha çok. Yönetim kısmındaydım. Fikir ve köprü görevi gördüm diyebilirim özetle. Brieflerin yazılması, maillerin atılması, revizelerin yapılması. Ekipte Yasir diye bir arkadaşımız vardı. O video kısmını yönetti. Video kısımlarını, çekimlerini yaptı. Buğra da ikinci kamera olarak görev yaptı. Ahmet diye bir arkadaşımız da aynı şekilde çekim yaptı. Sonra kurguda da Buğra'yla Ahmet halletti bu işleri. Böyle bir ekip şeması var. Bunlara nasıl bir title yazabiliriz? Komple hepimize. Video ne kadar çektim bugün gerçekten bilmiyorum. Editlerken göreceğim. Dubai'deki, Allah söyletti herhalde. Dubai'lilerin geldiği ve Four Seasons'ta çektiğimiz işi nihayet tamamladık, bitirdik. Revizeli ve uzun ve yorucu bir süreç geçti. Çünkü kendi işimiz olduğu için ve müşteri de global olduğu için çok detaya inmeden size bunları anlatabilirim. Neler yaptığımızı ve neler yaşadığımızı, nasıl süreci yönettiğimizi, mailleşme, işte hitabet, müşteriyi ikna etme değil de inandırma, içten samimi olma. Bu tarz böyle kritik profesyonel noktaları size anlatmak çok istiyorum. Ama şu challenge bitmesi gerekiyor ve bir 14 gün daha var. Acayip yoruldum. Stres. Günler birbirine karıştı. Bugünkü videoyu öğlen attım ama gece dedim ki bir de bugünkü videoyu atamadım herhalde. Challenge bozuldu falan diye böyle bir kaygılı tribe girdim. Her neyse, izleyenlere destek olan herkese çok teşekkürler. 100 aboneye yaklaştık. Emin olun bu medya ve işte grafik tasarım, fotoğraf, video, içerik üretimi, işte dijital medya, görsel iletişim, bunlarla ilgili emin olun size çok iyi kaynaklar sağlayacağım. Tecrübelerimin hepsini açık kaynak olarak dökmeye çalışacağım. Gizlilik sözleşmelerini ihlal etmeden ve size faydalı olacağına eminim. Liseli, üniversiteli kardeşlerime söylüyorum bunu. Bizim dönemimizde zordu. Şu an çok daha zor. Mezun olduğum okulda Duyduğuma göre tek bir öğretmen kalmış ve derslere giren başka öğretmen yokmuş ve bunun dışında bunlara biraz dikkat çekmek istiyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum. Bugüne kadar dijital medya ve sosyal medya halka arz ve ücretsiz olduğu için eğitim alan tayfa çok fazla ön plana çıkamadı. Hep okuduk, eğitim aldık, çalıştık aynı zamanda ve sosyal medyada o hak edilen yer bulunamadı. Dolayısıyla daha çok popüler kitleye hitap eden ve bu konuda imece usulü bilgileriyle yürüyüp yükselen, sosyoloji, psikoloji okumamış insanlar, ne bileyim veya eğitim almamış insanlar daha çok ön plana çıktı prim yaptığı için ve insanlar da bunu böyle mecra olarak görüyor ama aslında bu iyi ve samimi bir şekilde kullanıldığında, eğitimli bir şekilde kullanıldığında müthiş bir güç, inanılmaz bir güç ve yurt dışında bunu çok fazla yapıyorlar. Bizim de bunun değerini bilmemiz lazım. Bunun için zaten örnek olmaya çalışıyorum bazı şeylerde. Haddim değil ama neyse, bu şekilde ben ve benim gibi yüzlerce kanal açılsın ve insanlar tecrübelerini aktarsın istiyorum. Çünkü artık bu kadar eğitimin, bu kadar çabanın, yatırımının yer bulması gerekiyor bu mecrada diye düşünüyorum. Bugünlük bu bölüm bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Arda kardeşim shortsları yapıyor. İlk bölümlerde komik sahneler vardı. Bakalım shortslarla belki sizlere ulaşabileceğiz. İyi geceler.